YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. dördüncü sınıf Trafik Güvenliği kitabı sayfa kırk üç, kırk dört, kırk beş cevapları Semih Ofset Yayınları. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Trafik Güvenliği kitabı taşıtlara binerken taşıtlara inerken metni cevapları sayfa kırk üç, kırk dört ve kırk beş işleyeceğiz. Taşıtlara binerken ve taşıtlardan inerken <clears throat> metni cevapları sayfa kırk üç cevabı. Soru: Yolcuların kurallara uymaması trafik güvenliğini nasıl etkiler? Yolcuların kurallara uymaması trafik güvenliğini olumsuz etkiler. Çünkü trafik kurallarına uymadığımız takdirde hem kendi canımızı hem de trafikte olan diğer canlıların hayatını tehlikeye atmış oluruz. Trafik kurallarına uymak hem kendi canımızı hem de trafik güvenliğini olumlu olarak etkileyecektir. Soru: Trafik güvenliği sağlanması için yolcular ne yapmalıdır tartışınız. Trafik güvenliği sağlamak için yolcuların yapması gereken başlıca kurallar şunlardır. Şoförle konuşmamalı, yaşlı ve hastalara yer vermeli, araçların penceresinden sarkmamalı, emniyet kemeri takmalı, ayakta yolculuk yapmamalı, duraklarda inmeli, duraklarda binmeliyiz, durak harici inmek ve için ısrarcı olmamalıyız, telefonu yüksek sesle konuşarak çevreyi rahatsız etmemeliyiz. Araçlar durmadan inmeye çalışmamalıyız. Soru: Aşağıdaki resmi inceleyiniz. Yolcular belediye otobüsüne binmek ve otobüsten inmek için hangi kapıları kullanmalıdır? Bu kurallara uyulması halinde ne gibi sorunlar yaşanabilir açıklayınız. Resmi incelediğimiz zaman insanlar yolculuk yapmak için hastalık başta bizim sorunları belediye belediyenin otobüsüne binmek için otobüs ön kapısından binerler ve arka kapıdan iner. Bunun sebebi yolcular daha kolay bir şekilde araca inip binmelerini sağlayıp güvenli bir şekilde inip binmelerini sağlar. Sayfa kırk üç cevabı. Soru: Yandaki resimde gördüklerinizi anlatınız. Gördüğümüz resimde okul taşıtı bulunmakta. Okul taşıtına binen öğrenciler bir yetişkin olup servis ablaya yardımcı oluyor. Bunun amacı öğrencilerin daha güvenli şekilde araca binip inmelerini sağlamak amacıyla yapılmaktadır. Soru: Metroda inen yolculara öncelik verilmesi halinde ne gibi sorunlar yaşanabilir? Anlatınız. Metroda inen yolculara öncelik verilmesinin sebebi inme ve binmeleri yolcuların güvenliğini tehlikeye atmamak amacıyla iniş ve işleri sırasında gerçekleştirmek amacıyla öncelikle inmelerini sağlayarak metroya boşaltır. Daha sonra da binerek boşalan yerlere yeni yolcular almış olur. Soru: Yandaki resmi inceleyiniz. Çocuğun sol kapıdan inmesi halinde ne gibi sorunlar yaşanabilir anlatınız. Dur, ne yapıyorsun öyle? Resmi incelediğimiz zaman çocuğun sol tarafına indiğini görürsünüz. Bildiğimiz gibi araçlar sağdan bilinir, sağdan inilir. Bunun sebebi yolun sağdan akması ve soldan sağlanarak geçişleri sağlanmasıdır. Araçlar her zaman durmak için sağ tarafa yaklaşarak dururlar. Bodrum'da sol tarafa geçiş olacağı için yolcu soldan inmesi trafik güvenliği açısından tehlikeli olacaktır.
Sayfa kırk dört cevabı. Soru. Yandaki resimde boş bırakılan konuşma balonunu doldurunuz. Sizce bu otobüste yolcular kurallara uyuyor mu? Açıklayınız. Lütfen buyurun. Sizin kucağınızda seyahat edebilirim. Soru. Traktör yolcu taşıma uygun değildir. Ancak ülkemizde kırsal bölgelerde tarım işçileri traktörle taşıdığı görülmektedir. Bu durumun yanlışlığını anlatan bir afiş hazırlayınız. Tarım işçileri tehlikeli yolculuğuna devam ediyor. Değerlendirme çalışmaları. bir. Yolcular toplu taşıma araçlarına hangi kurallara uymalıdır? Yolcular toplu taşıma araçlarına uyması gerektiği kurallar maddeler halinde şunlardır. Aracın ön kapısından binilir, arkasından inilir. Araçlara binerken ve inerken aracın durması mutlaka beklenmelidir. Araçlarda yolculuk yaparken boş koltuk varsa mutlaka oturmalıdır. Aracın şoförüyle muhabbet edersek şoförün dikkati dağıtılmamalıdır. Araçta yolculuk yapılırken telefona yüksek sesli görüşme yapılmamalıdır. Ayakta yolculuk yapılıyorsa tutamaç karda tutarak yolculuk yapmaya devam etmeliyiz. iki. Toplu taşıma araçlarının kirletip yıpratılması nelere sebep olur anlatınız. Toplu taşıma araçları kamu malıdır. Bu araçlar Türk milletine vergileri alınan bizde hizmet amacıyla sunulan araçlardır. Bu araçlar kirletip bıraktığımız takdirde bizden sonra buraları kullanacak olan insanlara saygısızlık yapmış olur. Bir süre sonra bu araçlar kullanılmaz hale gelerek devlet bütçesine zarar vermiş oluruz. Sonraki konuya hazırlık. Soru: Trafik kazalarının önlenebilmesi için alınması gereken önlemleri araştırınız. Maddeler halinde trafik kazaları önlenmesi için alınması gereken önlemleri şunlara örnek verebiliriz. Trafik kurallarına dikkat etmeli, kurallara uymalıyız. Uykulu ve alkollü araç kullanmamalıyız. Araçta emniyet kemeri takmalıyız. Yolun sol tarafını işgal ederek gitmemeliyiz. Yayalar olarak yaya üst geçitleri, üst geçitleri ışıklı cihazların olduğu yere kullanmaya özen gösterilmeliyiz. Kuralların sadece araçlar için değil, yayalar için de geçerli olduğunu bilmeliyiz. Toplumun trafik kuralları hakkında bilinçlenmeleri için spotlar ve sosyal medya uyarıcı reklamlar üretilmelidir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.